Gerçi yayınlarımıza da ara ara kendisi konuk oluyor. Uzun bir süre oldu görüşmeyeli, konuk almayalı kendisini. Bugün de yanımızda, stüdyomuzda Sevda Türküsev, gazeteci yazar. Şimdi sosyal medyada çok görüyoruz <laughs> paylaşımlarınızı. Bir de bizim yayınımızda dillendirin bunları istiyoruz. Hoş geldiniz.
Paylaştığım zaman zaten olay oluyor.
Aynen. Şimdi valla o kadar konu çok ki hangisiyle başlayayım bilmiyorum işin açıkçası.
Ya işte sabah geldim ya sana diyorum ki Serkan diyorum, sevgili izleyiciler herkese merhaba. Akşamdan sabaha bir şey oldu mu benim kaçırdığım gece saat 3'ten beri? Öyle bir...
Hepsini derledik, toparladık.
Evet.
Şimdi fitre <coughs> zekat konusuna bir gidelim istiyoruz. Evet. CHP, İmamoğlu artık fitre zekattan nemalanmaya çalışan bir duruma geldi.
Evet.
Seçim öncesinde, seçim sonrasında az önce videomuzu da senden önce yayınlamıştık. Ne demek oluyor bu? İnsanların fitresine, zekatına göz dikmek.
Şimdi ben videoyu gece gördüğümde 2:30 gibi falandı. Cidden montaj zannettim. Yani ben Mega Kent İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın böyle bir videoyu çekebileceğini inan bana biri deseydi ki bu kadar öngörülerin tutuyor Sevda, bunu öngöremezdim.
Hı hı.
Fakat sonra dikkatle dinleyince hatta dudaklarına baktım, yani ağız okuma yaptım. <laughs> Acaba biri üstüne mi konuşmuş diye, gerçek olduğunu gördüm. Valla kendisi adına çok üzülüyorum. Bu ülke becerikli ya da beceriksiz. En kötü zamanlarında, darbelerde, darbelerden sonra çok belediye başkanı gördü ama gerçekten hiçbir belediye başkanı bu ülkede kuyruklar varken bile, yağ, benzin, tüp kuyruğu varken bile hiçbir belediye başkanı halkın fitresini, zekatını böyle şuursuzca ekranlardan istemedi. Tabii ki insanlar fitresini, zekatını belediyeye verir, benim yerime ihtiyaç sahipleri insana verin der ama bu bir güven meselesi. Ben şahsen güvenmiyorum ve benim gibi milyonlarca insan güvenmediği gibi bir belediyenin görevi kaynak oluşturmak, kaynak bulmak. Evet, bağış almak, bağışları ihtiyaç sahiplerine yönlendirmek, ulaştırmak ama fitre ve zekat toplamak değil. Bu ülkede bu kadar STK var, TSK var, işte Diyanet Vakfı var, Türk Kızılay'ımız var. Türk Kızılay'ımız ki yani dünyaya bu fitre ve zekatları tabii ortada gösteriyor.
Yaptığı hizmetler ortada.
Yani İmamoğlu'nun, açık söyleyeyim ben size, ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atatmaya çalışıyor. Bunları bilinçli yapıyor. Yani diyor ki ben bu kadar saçmalıyım.
Buna hazırlıyor değil mi?
Tabii ben bunları saçmalıyım. Bu saçmalıkları yapayım. Bu kadar beceriksiz olduğumu ortaya koyayım ve en sonunda İçişleri Bakanlığı yani gelecek, diyecek ki sen bu şehri yönetemiyorsun ve kayyum atansın. İşte o zaman da yeni bir siyasi cephe açmak için böyle bir şey yapıyor. Yok bu böyle değilse bunun için bile bir akıl ister tabii ki, o ayrı bir konu. Ama şayet böyle değilse ve bunları gerçekten Doğru ya da aa ne var ne olacak diye bile yapıyorsa gerçekten çok alt bir zeka ürünü. Yani bu yani insanların fitresini, zekatını isteyen bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne? İnsanların bakış açısı bu belediye bitmiş bakış açısıdır. Ha sen tabii ki fitresini, zekatını vermek isteyen verir. Ben bir de şunu söyleyeyim. Bir programınızda daha söyledim. Ben şöyle düşünüyorum. Yıllar önce söylemiştim Mustafa Sarıgül için. Sakın belediye başkanı adayı olmasın. Şişli'den adaylığını koysun. Paşa paşa 4-5 sene daha belediye başkanlığını yapsın. Sonra vekil olur olmaz. Ama tabii o da parti liderliğini oynuyordu. Mustafa Sarıgül'ü o zamanki şartlarda kaybettirerek yok etme politikası uyguladı CHP üst yönetim, yani Kılıçdaroğlu ve kurmayları. Bence İmamoğlu'nu da onlara da yani partiye lider bir karakter olarak gördüler. Bunu da dediler o dönemde tabii AK Parti'ye kızan, küsen seçmen de vardı. Kamuoyu yoklamaları bunu gösteriyordu. Bu avantajda da İmamoğlu'nu yani dibe çekmenin ve sıfırlamanın yolu İstanbul'u kazandırıp orada beceriksizliğini gösterip sen İstanbul'u yönetemedin, koca partiyi mi yöneteceğim mantığıyla İmamoğlu'nu bitirmek.
Hı hı.
Ama bütün yaptığı hareketlere baktığında yani kayak tatilinden tut, tekne tatilinden tut.
Anlaşılır gibi değil.
Yok, mümkün değil yani, mümkün değil. Yani o yüzden ben İmamoğlu'nun adına üzülüyorum. Danışmanları onu nasıl yönlendiriyor bilmiyorum. Bu şehre yaptıkları diyeyim, insan olarak belki de iyi bir insandır, iyi bir eştir, iyi bir babadır, iyi bir arkadaştır, iyi bir dayıdır, amcadır ama iyi bir belediye başkanı değil. Hatta berbat. Yani böyle bir şey olamaz. Baştan tabii Türk halkında şunu yaptılar. <clears throat> Dediğim gibi hani AK Parti'nin o kızanları, küsenleri o dönemde çok çabuk piyasaya sürdüler. Fast food gibi. İnsanlar Kılıçdaroğlu'nu tanımadan özellikle genç nesil, aa işte yakışıklı, efendim karizmatik, işte ağzı laf yapıyor.
Bunu millete yedirdiler değil mi?
Ya yedirdiler yani, çok güzel süslediler pastayı. Tabii şimdi pastayı kestikten sonra ne kadar taze, ne kadar bayat, lezzetli ama açık söyleyeyim bu zamana kadar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en kötü dönemlerden sonra gelen belediye başkanlarının içinde en kötüsü diyebilirim.
Pastanın içi, değil mi? Yani fitre ve zekata eğer kaldıysa iş,
Yok, fitre, zekat. Yani bir de diyor ki ya kanunda bunun yeri var. Bak kanun belediyenin şunu bile bilmiyor. Din bilgisi sıfır. Yani kanun şunu der.
Vatandaş sana fitre ve zekatını vermek istiyorsa alabilirsin, ihtiyaç sahiplerine verirsin. Belediyenin kaynaklarını kullanamazsın, maaş veremezsin, onu yapamazsın. Fakire vermek zorundasın. Kanun bunu bağlar, kanunun görevi budur kanun yapıcının. Çünkü o bir manevi bir şey. Ama diyor ki kanunda bunun yeri var. Yani kanunda bunun yeri yok. Sayın İmamoğlu, Kur'an-ı Kerim'de bunun yeri var. Bu millet de fitresini, zekatını kime vereceğini çok iyi biliyor. Ayrıca ben şunu söyleyeyim size. Fitrede ben belediyeye verilmez. Yani ben fetva makamı değilim ama zekatını millet verebilir ama ben buradan söyleyeyim sevgili izleyicilere, sakın fitrenizi vermeye kalkmayın. Hele oruç paranızı falan asla vermeye kalkmayın. Hasta olanlar var. Çünkü fitrenin daha keskin şeyleri var, sınırları var. Hani namaz kılması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Tabii. Fitre daha hassas, daha şey değil. Zekatı biraz daha geniş tutmuş Cenab-ı Allah. Ha, sen yeri geldiği zaman laiksin ama fitre, zekat milleti sömürmeye geldiği zaman herkesten daha dindarsın. Evet. Var çakma dindar yani. Evet.